Ayşen, bak bir daha söylüyorum. Bu iş öyle oldu bittiye getirilecek iş falan değil.
Oldu bittiye getirmedim ki. Düşüneceğim dedim.
Ha sen baya baya ciddisin bu düşünme mevzunda.
Değilim galiba ya.
Biliyorum. Tanımaz mıyım kırk yıllık kardeşim?
Abi ben okulumu bitirip işime gücüme bakmak istiyorum. Bu evlilik de neymiş hiç bana göre değil. Ne bu ya?
Kızım madem öyle düşünüyorsun o zaman niye bu kadar tantana izin veriyorsun? Allah Allah. İstemiyorum de kesat. Niye düşüneceğim diyorsun?
Yani ne yapayım? Ayıp olmasın diye öyle düşüneceğim dedim. Geçtim yani. O kadar yoldan gelmişler falan. Uf, hem zaten babaannem de...
Ya sen ne bakıyorsun babaanneme ya? O kadar yoldan gelmişler falan. Milletin benzin masrafı yüzünden evlilik mi yapacaksın sen? Boş ver babaanneme ya.
Nasıl bakmayayım? Görücü görücü dedi. Gerçekten kapıya görücü getirdi abi. Üstelik sadece bana değil, sana da getirdi. Sevda neden geldi zannediyorsun sen?
Benim hiç işim olmaz var ya. Hiç, hiç beni hiç ilgilendirmez. Niye geldiyse geldi.
Ya sanki beni çok ilgilendiriyor. Sanki ben evlenmeyi çok istiyorum. Abi, senin sevdiğin başka biri mi var?
O nereden çıktı şimdi gece gece?
Yani Sevda'yı düşünmez misin? Hem kız çok güzel hem de eskiden beri sana aşıkmış.
O zaman sen niye Ömer'i düşünmüyorsun? Mis gibi çocuk.
Afiyet olsun.
Ah, ah, çok şükür Allah'ıma. Torunlarımızı büyüttük. Ah ah, mürvetlerini görmek de nasip olur inşallah.
Değil mi babaanneciğim? İnşallah, inşallah mutlu, mesut, benim gibi bir aşk evliliği yaparlar inşallah. Değil mi Şupim?
Ay, İnşallah. Şuayip, oğlum şunu alsana.
Afiyet olsun.
Selamlar.
Herkese merhaba.
Merhaba.
Celal amcacığım, eğer sizin de müsaadeniz olursa ben Ayşen'i alayım, biz biraz dışarı çıkalım. Hem şöyle bir deniz havası alırız, hem de güzel bir yemek yeriz.
Tabii oğlum tabii, çok iyi olur, şöyle biraz gezersiniz, tozarsınız. Tabii Celal müsaade ederse.
Ya evladım ya tamam da Demir de gelsin ama.
Ay ben de gideyim. Hep görmek istediğim yerler vardı.
Heh, oldu işte bu iş. Hadi hadi gidin gezin şöyle genç genç hadi.
Dük- ben gidemem ki babaanne, dükkan var. Ben gezeyim dükkan dursun, böyle bir şey var mı? Böyle bir şey yok.
Tamam oğlum tamam, sen misafirlerimizle ilgilen. Biz Yasemin'le hallederiz dükkanı.
Aa tüh. Ben tabii size söylemeyi unuttum. Bizim Ateş'te işimiz vardı Celal amca.
Ne işimiz vardı?
İşimiz var ya bizim, ne unutuyorsun.
Ah sana tabii ya bizim ya kusura bakma Celal amca, bizim çok önemli bir işimiz var.
E, tamam ne yapalım o zaman yani. Zaten fazla gelen giden yok. Biz Perihan Hanım'la alttan kalkarız. Hadi hadi siz gidin. Hadi gençler gidin siz.
Hadi hadi kalk kalk kalk. Şöyle genç genç bir gezin hadi. Hadi tadını çıkarın şöyle gezin iyice.
E hadi hayatım biz de kaçalım artık. Görüşmek üzere.
Merhaba, hoş geldiniz. Dört kişi mi olacağız?
Yok, altı kişiyiz. Dört kişiyiz kardeşim, kaç kişiyiz biz?
İsterseniz şöyle alayım ben sizi.
Beyler karar versinler.
Ya ben ne karar vereceğim? Geçelim işte yani, fark etmez.
Kusura bakmayın. Acıkınca birazcık sinirli oluyor da.
Hiç önemli değil efendim, buyurun.
Ya kızım sen niye özür diliyorsun adamdan? Ha? Herkes işini yapacak. Yani işte Sevda, garsona da çıkıştım ama ben biraz böyle biriyim ya. Yani doğam böyle asabi biraz, hırt.
Yo iyi yaptın. Ne öyle salak salak sorular zaten. Kaç kişiymişiz falan. İstanbul'da da en iyi balık yenir derler ama.
Ya bu saatte balık şimdi iş çıkar mı? Ne gerek var, balık yiyeceğiz şimdi.
Şart değil canım. Sen neye karar verirsen ben onu yerim.
Gel gel buraya girdiler diyorum, gördüm.
Aa oradalar işte.
E ne yapacağız?
Vallahi bilmiyorum, benim planım buraya kadardı.
Hoş geldiniz. İki kişi miyiz?
Yürü. Buradan sonrası doğaçlama.
Aa, tesadüfe bak, siz de mi buradaydınız?
Ya nasıl bir tesadüf bu ya?
Hı, ne tesadüf.
Allah Allah.
Bunlar nereden çıktı ya?
Aşk olsun birader. Yani yanlış anlama da burası bizim her zaman geldiğimiz mekanlardan biri.
Ben isterseniz sizi şöyle altı kişilik masaya alayım. Burası dört kişilik çünkü.
Ha yok yok, sen hiç hiç yorma kendini canım. Biz zaten samimiyiz. Zaten aynı evde yaşıyoruz ya. Şeydi, sorun değil.
Evet. Hem daha samimi.
Samimi.
Sıcak. Sipariş verdiniz mi? Buranın şefi benim arkadaşım. Balıkları da çok güzeldir.
Bu saatte balık.
Bu saatte derken?
Yok yani saatte bir şey yok da hani şey gibi. Şimdi uzun iş balık. Hemen çat çat meze bir şey gelsin, oradan kalkalım sonra bitince de hadi.
Ama böyle olmaz. Yani erkek olarak bir kadınların yemeğine karışmadığınız kalmıştı. Olmaz. Kendisi biraz hırttır da.
Yo, erkektir sonuçta. O daha iyi bilir.
Nasıl yani? Ne yiyeceğini ne içeceğini de mi? Yavaş. Ay Demir ne kabasın ya.
Ay, ay boğazına bir şey mi kaçtı Demir? Demir iyi misin? İyi misin?
Normal. Ben böyle biriyim yani. Normalim bu yani. Hani ben kendime de kızıyorum bir noktada ama en iyisi beni insan içine çıkarmamak lazım.
İşte bizim Demir böyledir hep. Dışarıdan böyle kibar görünür ama.
Ne varmış canım? Olduğu gibi işte ne güzel. Diğerleri gibi rol yapmaman o kadar güzel bir erdem ki.
Erdem, Erdem mi?
Tamam mıyız?
Karar verebildin mi hayatım?
Ne?
Yuh! Ya kardeşim <laughs> hayırdır, daha dün bir bugün buçuk. Yani sen hangi ara bu samimiyete eriştin hayatıma Demir kardeşim?
Ee, çok pardon, ben az önce yanlış bir şey mi söyledim?
Yaklaş. Bizim lügatımızda böyle hayatım gibi kelimeler, sözcükler zinhar yasak. Zira Ayşen hala kararını vermiş değil. Kız düşüneceğim dedi değil mi?
Evet, hem kız evi naz evidir. Bizim Ayşen de biraz nazlıdır.
<laughs> Tabii canım. Yani ne de olsa bir evin bir kızı yani. Ne olacak?
Ya Ateş oğlum. Süheyla yok mu bizim? Ablamız var, bir evin bir kızı öyle.
Aa, bekar olarak dedi canım.
Evet ya, bekar olarak.
Belirteceksin onu o zaman bekar olarak.
Tamam doğru, haklısın. Bir evin bir kızı değil ama yine de nazlı.
Ayrıca ya bunu söyleyeceğim artık. Burada yabancı değiliz. Biz bize oturuyoruz yani. Darılmaca, gücenmece yok. Yani kardeşim sen çok şanssız bir adamsın ya. Yani en tembeli sana düştü. Bilmiyorum artık.
Ne diyorsun sen be?
Ee, yalan mı Ayşen? Yani sonuçta Süheyla ablanın böyle evde iş yapmaktan bulaşıktı, yemekti, beli ayrılır. Sen yine de bir şey yapmazsın.
Yasemin ama bak.
Yani şöyle, ablam hakikaten çok yoruluyor be Ayşen.
Abi.
Hele Demir. Hele Demir evlerden ırak. Yani bir pasaklı, bir savsak, bir dağınık. Yani bir çorabını klozetten, ötekini dondurucudan alırsın o derece yani.
Ne yapıyorsun oğlum sen?
Normal.
Asıl bu ateş var ya bu ateş. Asıl işe yaramaz budur. Yasemin de sen zaten yemekten başka bir şey yapamaz.
Sen onu da yapamıyorsun Ayşen. Ah canım benim. Yediğin son yemekler iyi ye. Yarın öbür gün evlenirseniz ki Allah yazdıysa bozsun. Vallahi bak hiçbir şey yiyemezsin. İğne iplik kalırsın öyle söyleyeyim.
Ha, yok yok, yemek konusu bizim için hiç problem değil.
Ah be kardeşim, ah be sana. Öyle demesene. Bak bu iş öyle değil. Şimdi Allah yazdıysa bozsun. Yani bir yerde dikiş tutturdunuz mu? Bizim Ayşen bir elini yağdan, bir elini baldan çekmez. Bu böyle tembel, böyle lapacı bu.
Aa yeter ama ha yeter.
Aa, bir de asabi böyle.
Demir'den almış asabiyetini, babaanneden bunları işte.
Yasemin, babaannemi niye içinde?
Saklama Demir. Biraz önce dağdan indiğini zaten gar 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 yaptığında öğrendiler onlar.
Ya siz neyin peşindesiniz?
Aa, neyin olacak gerçeğin?
Kendi gerçeğiniz bitti de bizim gerçeğimize mi el atıyorsunuz şu anda?
Ayşen'cim, insanlardan saklanamazsın. Yarın öbür gün el kapısına gittiğinde bu insanlar senin ne kadar burnu havada, tembel
İnatçı, cadaloz
olduğunu öğrenecekler.
Yasemin, sen bayansın. Bir şey yapmıyorum. Ama bu ateşi öldürürüm.
Bir dakika, bir dakika.
Ya bayan değil, kadın, kadın, kadın.
Ha bayan ha kadın ne fark eder? Bir şey yani sonuçta.
Bak görüyorsun değil mi kardeşim? Görüyorsun. Bunlarda böyle şiddet eğilimi var işte. Hepsinde var bunların.
Ateş!
Ay Demir. Çok fena burada. Acıdı mı?
Bu sefer iyi salladı vallahi, ne yalan söyleyeyim. Çok ağır bu kızın eli ya. Allah'tan yanağım alışık bunun tokatlarına.
Neyse, oldu mu sence?
Bence kesin oldu. Ne bu kız Demir'e varır, ne bu çocuk Ayşen'i alır. Bitti bu iş.
Oh! Yürü emin olalım. Koş. Oh! Hesapta bize kaldı.
Selam.
Ayşen, ne oldu?
Kızım, iyi misin sen?
Ömer'le evlenmeyi kabul ediyorum. Ömer'le evlenmeyi kabul ediyorum. Kabul ediyorum.
Ya gerçek aşksan?